Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte tuz seramik hamuru yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki su bardağı un, bir su bardağı tuz ve bir bardak su. E, bu tuz seramik hamurunu e, mesela yoğurduktan sonra alıp istediğiniz şekli çıkarabilirsiniz. Üzerine e, baş, başka bir şeklin baskısını da çıkarabilirsiniz kalıplarınızla. Onları da e, kuruttuktan sonra üstlerini boyayabilirsiniz çocuklar. Odanıza da e, bir süs eşyası olabilir. Şimdi ben unumu döktüm. Tuzumu da döküyorum. Ve suyu da yavaş yavaş döküyorum. Evet, şimdi bunları leğende yoğuruyorum. Bizler de sınıflarımızda bu tuz seramik hamurunu yapmıştık. E, şekillerini de çıkarıp sonra üstlerini rengarenk boyamıştık. Sınıfımıza süs yapmıştık cam kenarına. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, bunu ben bu kadar yoğurdum ama bunu iyice bir yoğurmanız gerekiyor. Şimdi biz bunlardan yaprak yapmıştık. Yaprağın şöyle e, oval şeklini vermiştik. Üstüne de yaprağın e, bu damarlarını, baskısını çıkartmıştık ve sonra yeşile boyamıştık. Çiçek de yapmıştık. Ben bu şekilde e, şekillerimi masaya dizeceğim ve onları sonra kurutup boyayacağım çocuklar. Kolay gelsin. Öpüyoruz sizleri çok.